Lan orada sordum hanginiz elebaşı diye. Niye çıkıp cevap vermedin?
Benim bir alakam yok. Ben neye cevap verecektim?
Oğlum sen toplamışsın adamları. Elebaşısın işte.
Yanılıyorsunuz. Ben öyle yoldan geçiyordum. Kalabalığı görünce girdim. Meraktan yani.
Lan evinizi yakıp yıkacağız diyen sen değil miydin?
Ağzımı bile açmadım ben.
Ne güzel anlatıyorsun Kudret. Sanki her şey tesadüfen oldu.
Nasıl tesadüfse artık birisi çıkıp bağırıyor. Şevki Efendi'nin gazabından korkun diye. Aa bir bakıyorsun Şevki'nin oğlu Kudret de orada.
Bak babam sayılıp sevilen bir insan. İftira atmışlar babama. Onlar da babamın hakkını korumaya çalışıyor o kadar.
Lan madem iftira attılar gelsin şikayetçi olsun.
Baban nereye kaçtı Kudret?
Bilmiyorum. Yaşlı başlı adam yani. Herhalde öleceğinden falan korktu. Beni sorgulayacağınıza gidin o adamı sorgulayın ya. Babamı tehdit etmiş. Seni öldüreceğim falan demiş adam. Adam kaçmasında ne yapsın yani?
Kaçmanın bir faydası yok. Biz nasıl olsa bulacağız Şevki Efendi'yi. Sonra da baba oğul ikiniz de birden paket edeceğiz. Bir sonraki durağınızda cezaevi. Geçmiş olsun.
Hı hı.
Ya hayvan herif. <laughs> Ya ne olacak şimdi? Ne diyeceğim ben Osman'a? Of! Nasıl anlatacağım?
Kübra'cığım senin bir suçun yok. Biliyorum zor ama gerçek neyse anlatacaksın. Osman da tabii ki senin yanında olacaktır.
Ya olur değil mi? Ha? Ya o bırakmaz beni değil mi?
Ya niye bıraksın? Bak düşünme böyle şeyler, tamam.
Of!
Müdürümü arayayım.
Of! Ya of!
Rıza Baba raporu aldım şimdi.
Kübra'nın anlattığı gibi mi?
Maalesef tecavüz bulgusu saptandı.
Tamam Bahar. Kübra'nın yanından ayrılma. Destek ol ona, olur mu?
Anlaşıldı müdürüm.
Tamam. Evet. Kübra'nın anlattıkları doğrulandı.
Aptal kafam, aptal kafam benim.
Tamam tamam sakin Osman. Çıldırma zamanı değil oğlum. Karına destek olman lazım.
Allah benim cezamı versin. Ben karıma bunu nasıl yaptım abi? Delirmek üzereyim abi.
Bak ben sana söyleyeyim ne yapacağını. Gidip karına destek olacaksın. Aklını başına topla Osman. Böyle insanlardan medet ummayacaksınız. Daha kaç kere anlatacağız size bunu bilmiyorum ki.
Baba, bu Osman'la Kübra'yı güvenli eve alalım biz.
Doğru, haklısın. Söyleyelim çocuklara, götürsünler bunları. Anladın mı dediğimi?
Tamam amirim.
Hadi, hadi gel, gel bakalım topla kendini biraz.
Heh. Ha.
Ne oluyor oğlum?
Gel lan buraya.
Bırak lan beni. Bırak lan.
Geç şöyle.
Ya nereye götürüyorsunuz?
Gel kızım gel.
Hah, gelin, gel Zeliha, otur.
Kızım,
Buraya.
Rıza babayla senden bir şey rica edeceğiz.
Buyurun, dinliyorum.
Şevki'nin haberini yapmışsın.
Yaptım Rıza Baba. Bir gelişme mi var? Yakaladınız mı baba, ne oldu?
Yok, daha yakalamadık.
Bu şarlatanı iyice rezil etmek lazım Zeliha. Her yerde haberi yapılsın. İnsanlar artık bu heriflerin ne mal olduklarını anlasınlar. Tamam mı yavrum?
Olur. Nereden başlayalım?
Yeter lan yeter.
Yetmez, daha yeni başladık.
Tamam pes. Tamam, ne istiyorsanız anlatacağım, yeter.
Kıvama geldi abi.
Anlat Erdal. Narkotiğe ihbarı sen yapmışsın, doğru mu?
Evet, ben yaptım.
İstanbul'a mal soktuğumuzu nereden öğrendin lan? Torbacıların durduğu mekanı, altlarındaki arabanın plakasını, her şeyi ötmüşsün polise. Nereden öğrendin oğlum?
Polisten abi.
Kim o polis lan?
Mesut. Asayişten Mesut komiser.
Mesut. Mesut mu? Emin misin?
Evet abi. Hepsi Mesut'un işi. O verdi tüm bilgileri. Benim üstümden haber uçurdu narkotiğe. Yoksa ben nereden bileceğim abi? Kendini ihbar et dedim, zorladı beni.
Vay be. Mesut'a bak sen. Biz de sanıyoruz ki oğlu için bize çalışıyor. Meğer altımızı kazıyormuş kurnaz.
Biz yakalıyoruz, getiriyoruz. Tutuksuz yargılanacak diye serbest bırakılıyor.
Çok sürmeyecek bu havaları. Hele bir babasını bulalım, onu da alırız.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah.
Bir sıkıntı yok değil mi abi? Serbestsin değil mi?
Yok oğlum, görmüyor musun? Serbestim bak, elimizi kolumuzu sallayarak gidiyoruz.
Yakışır abime.
Eyvallah.
Abi bir durum var.
Nedir lan?
Al izle abi.
Bugün size insanların masum duygularını istismar eden Şevki Gözcü'den bahsetmiştik. Hakkında yakalama kararı çıkartılmıştı. Şimdi yanımda onun kurbanlarından biri olan Kübra var.
Ne diyor lan bu karı? Ha?
Kübra, öncelikle bu cesareti gösterip yayına katıldığın için teşekkür ediyorum. Ben neler yaşadığını biliyorum. İzleyicilerimize sen anlatmak ister misin?
Ne anlatayım bilmiyorum ki. Biz kocamla sadece bir çocuğumuz olsun istiyorduk. Ama bu sapık herif.
İyi misin? İstersen keselim yayını.
Yok, iyiyim ben. Yani çocuğumuz olsun diye çok uğraştık. Gitmediğimiz doktor, hastane, hiçbir yer kalmadı. Bir cahillik ettik. Gittik bu adamın yanına.
Kübra, ne oldu orada?
Odaya aldı beni. Bir su içirdi. Bayılmışım. Sonra...
Ay adi herif neler yapmış kıza. Allah'ından bul sen emi inşallah.
Yazık ya, nasıl boğazı düğümlendi.
Ya bu adamların yatacak yeri yok ya. İnanmayın şu sahtekarlara artık.
Sizi tehdit ettiler. Evinize saldırdılar.
Evet. Kocamı aradı. Polise giderseniz sizi yakarım dedi. Sonra evimize taşlar atmaya başladılar. Benzin döktüler.
Kim yaptı?
Biz saklandık. Kim vardı bilmiyorum ama polislerin söylediğine göre içlerinde o adamın oğlu da varmış.
Lanet herif. Yaptığı yetmemiş gibi oğlunu da göndermiş.
Evini yakmaya çalışmışlar. Nasıl bir pisliğin içinden geliyor bunlar anne ya? Ay bir günde neler yaşamış kadıncağız.
Merak etme. Rıza ne yapar eder, onları rahat bırakmaz.
Nasıl korktum bir bilseniz. Evimde cam çerçeve hiçbir şey bırakmadılar. Kapıları söktüler, benzin döktüler. Kocamı sakinleştirmekten başka hiçbir şey yapamadım. Bir delilik yapar diye çok korktum.
Son anda polisler yetişti değil mi?
Evet. Allah onlardan razı olsun. Bizi kurtardılar. Yoksa bizi diri diri yakacaklardı.
Kübra, ben sana bunları nasıl yaşattım?
Neyse kapatalım artık. Daha fazla canınızı sıkmayalım.
Kübra size yaşadıklarını anlattı. Onun yaşadıkları bir başkasının başına gelmesin diye anlattı. Umarım bu artık son olur. Böyle şarlatanlara, duygu sömüren sapıklara herkes kapısını kapatır.
Bravo. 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 Tebrik ederim.
Sağ olun arkadaşlar. Hadi görüşürüz yarın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Güzel haber yaptık Zeliha. Şef bir prim ayarlar mı acaba?
Hiç sanmıyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Geliyorlar abi.
Yürüyün, buradalar işte. Zeliha dikkat et.
Ne oluyor ya?
Girin girin içeri girin.
Kudret manyağı bu.
Siz içeri girin.
Ne yapıyor bunlar?
Çıkın! Çıkın!
Çıkma! Çıkma!
Çık dışarı çık! Dışarı çık!
Ne oluyor?
Çık lan!
Baba! Baba hemen buraya gelmeniz lazım. Saldırıya uğradık.
Burayı vura kıra bitirin lan! Vur!
Tamam kim bunlar? Dur dur dur, sakin ol. Polisi çağırdım. Dur dur, gitme gitme, yaklaşma.
Tamam gel sen. Gel böyle.